Çorum ili Alaca ilçesindeyiz. Çok değerli başkanım, öncelikle kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Tabii Çorum ili Alaca ilçesi hakikaten köklü bir ilçemiz ve sizin ilk döneminiz. Demin sohbet arasında hakikaten ilçe merkezine çok ciddi yatırımlar gerçekleştirmişsiniz. Dolayısıyla bu 4 yılı, geçtiğimiz 4, daha doğrusu 5 yılı dolu dolu geçirdiniz. Pandemiye rağmen, bu kadar afete, ekonomik krizlere rağmen dolu dolu geçirdiniz. Projeleriniz ve çalışmalarınızla ilgili bilgi verirseniz sevinirim.
Buraya kadar gelip ödüllendirdiğiniz için ayrıca sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Alaca ilçemiz sizin de söylediğiniz gibi geçmişi köklü bir ilçe. Bize bağlı Alacahöyük beldemiz var. Hititlerin başkenti. Daha önceden, onlardan önce de Hattilerin başkenti. Tarihi güzellikleri var, tarihi değerleri var. Burada bizim Hüseyin Gazi Tekkemiz var, türbemiz. Mesela biz geldik, onun restorasyonuna başladık. Bundan dolayı Alaca çok eski bir yerleşim merkezi. Ben de bu yerleşim merkezinin belediye başkanı olduğumdan dolayı çok mutluyum. Benim siyasette eskiyim ama belediye başkanlığında yeni bir belediye başkanlığı dönemim var. Bu sizin de belirttiğiniz gibi bu 5 yıl bizim için dolu dolu geçti. Şimdiye kadar vatandaşlarımıza, halkımıza, Alacalı hemşerilerimize vermiş olduğumuz sözlerin tamamını yerine getirdik. Allah nasip ederse, vatandaşlarımız da teveccüh ederlerse bir sonraki döneme yeniden aday olacağım. Durum onu gösteriyor. Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle olacak tabii bu. İnşallah bundan sonra da yeni yeni hizmetlere devam edeceğim. Buraya kadar zahmet verdiğim için size de ayrıca teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum.
Ben teşekkür ederim. Ana başlıklarda sayacak olursak önemli projeler, büyük devasa projeler gerçekleştirdik dediniz.
Büyük devasa projeler, evet.
Bu projeleri ana başlık altında sayabilir miyiz, neler?
Ben söyleyeyim, yaklaşık 700 bin metrekare kilitli parke yaptık. Su altyapısının tamamını bitirdik. Arıtma tesisimiz vardı, onun tamamını bitirdik. Şu anda şehrimize çok kaliteli arıtılmış bir su veriyoruz. Göreve başladığımda 9000 metreküp su veriyorduk. Şu anda yapmış olduğumuz çalışmalar sonunda şehrimize 5000 metreküp su veriyoruz. Suda %100 tasarruf. Başta bunu belirtmek isterim. Ayrıca güneş enerjisi santrali kurduk. Şu anda Alaca Belediyesi kendi tükettiği elektriği üretiyor. Bu bizim için büyük bir maddi kaynak. Yine ilçemizde ilk defa coğrafi işareti alan belediye biziz. Mor soğanımıza, belediyemize mor soğanımızla ilgili coğrafi işareti aldık. Bunun yanı sıra bir de soğan eleme tesisi kurduk. 1 kilodan 50 kiloya kadar. Şu anda tesisimizde faaliyette soğan üreticilerimiz bizim bu tesisimizi gönül rahatlığıyla kullanıyorlar. Cumhuriyet tarihinde ilk defa biz yüzme havuzu yaptık. Alaca'da yüzme havuzu yoktu. Yüzme havuzu projemizi gerçekleştirdik. Yine gençlik merkezimiz yoktu. Gençlik merkezimizi açtık. Şu anda hem yüzme havuzumuzda hem gençlik merkezimizde çeşitli alanlarda, çeşitli yaşlarda yaklaşık 2000 kişi faydalanıyor ilçemizde. Göreve başladıktan sonra bizim yurdumuz yoktu. Öğrenci yurdumuz yoktu. Meslek yüksekokulumuz açılmıştı ama öğrenci yurdumuz yoktu. 350 yataklı çok zarif bir öğrenci yurdumuz var şu anda. Şehir girişlerimizin tamamının kaplama asfaltlarını yaptık. Söz verdiğimiz işlerden bir tanesi de şehir içi ışıklandırmaydı. Bununla ilgili Dünya Bankası'ndan finansman sağladık.
İhalesini yaptık. 60 gün içerisinde de yine bizim bu şehir ışıklandırma sistemimiz faaliyete geçecek. Bunun da sevgili hemşerilerime müjdesini vereyim. Bunun dışında sosyal faaliyetlerimiz sürekli devam etti. Konya turlarımızı düzenledik. Yaklaşık 1000'in üzerinde hanımefendiyi biz Konya'ya geziye gönderdik. Öğrencilerimizle ilgili deneme sınavları yaptık. 8. ve 12. sınıf öğrencilerimiz sınava girecekleri için onlara moral motivasyon sağlamak için turlar düzenledik. Yine salgından sonra son 2 yıldır yaklaşık İlçemizdeki 5000 öğrenci ve ailelerinin katıldığı öğrenci şenliği düzenliyoruz. Allah nasip ederse bundan sonraki senelerde de düzenleyeceğiz. Şenliğimizin bir tanesini Veli Çayırı Mesire alanımız var. Orada düzenledik. Bir tanesini de geçen yılda bu seneyi de Cumhuriyet Meydanımızda düzenledik. Çok büyük bir memnuniyetle karşıladılar. Yine bundan sonra Allah nasip ederse onların işlerini de yapmaya devam edeceğiz. Allah nasip ederse hemşerilerimize bana verdikleri, bugüne kadar verdikleri destek için çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. İnşallah bundan sonra da hayırlı işler yapacağız diye umuyorum.
Peki, çok teşekkür ederim başkanım, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.